Merhabalar. Bu videoda lisedeki yaz tatillerimizi nasıl değerlendirebileceğimizi konuşacağız. Lisede daha önce başlamadıysanız bile artık kendi karakterinizin ve öğrendiklerinizin sorumluluğunu alıyorsunuz. Kendimizi tanımak ve bundan sonraki kariyerimizde ve hayatımızda ne yönde gitmek istediğimizi belirlemek gerçekten çok önemli. Bu yüzden de lise yaz tatillerini bu konuda kullanmamız gerekiyor. Maalesef içinde eğitim gördüğümüz eğitim sistemi gelecekteki meslekleri ya da bizim ilgi alanlarımızı genellikle içinde barındırmıyor. İşte bu yüzden yaz tatillerini kendi lehimize kullanmalıyız. Farklı alanlar deneyerek ne sevdiğimizi bulmalı, iş deneyimi kazanmalı, geleceğin meslekleriyle ilgili bilgi edinmeli, okumalı, kim olduğumuzu keşfetmeliyiz bu dönemde. Ve ben de bu videoda sizin bunları başarmanızı sağlayacak bazı önerilerimi sizlerle paylaşacağım. Kendi yaz planınızı veya aklınızdaki soruları aşağıya yazarsanız hem birbirimizden öğrenebiliriz hem de sorularınızı cevaplayarak size yardımcı olabilirim. Ayrıca bundan sonra da bu videonun içindeki öneriler hakkında daha fazla hazırladığımız video var. Bunları paylaşacağız. Bunları da kaçırmamak için abone olmayı lütfen unutmayın. Lise yaz tatillerini nasıl değerlendirdiğiniz gerçekten inanılmaz önemli. Ama çok fazla seçenek olunca ne yapacağınıza karar veremiyor da olabilirsiniz. Veya gitmek istediğiniz yöne doğru yapılacak en mantıklı programın ne olduğunu da bilmiyor olabilirsiniz. Bu yüzden herkesin programında olması gerektiğine inandığım bazı önerilerimi paylaşacağım. Umarım bu önerilerin pek çoğunu ve mümkünse hepsini kendi programınıza koyabilirsiniz. İlk önerim üniversite deneyimi edinmeniz. Üniversite deneyimi deyince aslında pek çok seçeneğimiz var bugün. Üniversitelerin yaz okullarına gidebilirsiniz. Üniversitelerin online derslerini alabilirsiniz. Üniversitelerin tanıtım sunumlarına gidebilirsiniz. Bu seçenekleri mutlaka değerlendirmenizi ve mümkünse bir üniversitenin yaz okuluna gidip orada belirli bir süre kalmanızı ve zaman geçirmenizi de tavsiye ederim. Bu sizin ne tür bir üniversitede, ne tür bir üniversite hayatı yaşamak istediğinizi bilmenizi sağlayacak ve tercihlerinizi de bu şekilde daha doğru yapabileceksiniz. İkinci önerim ders tekrarı ve sınava hazırlık. Yaz tatili gerçekten kaçırdığınız dersleri veya kendinizi eksik hissettiğiniz alanları tamamlamak için çok iyi bir fırsat. Özellikle lisenin sonundaki sınava hazırlanırken de yaz tatilleri yine çok değerli olabiliyor. Çünkü yıl içinde okulda hazırlamanız gereken ödevler, sınavlar yaz tatilinde olmuyor ve daha fazla zamanınız oluyor. Fakat yine de bu zamanı ders için harcadığınızdan çok kendinizi geliştirmek için harcamanızı öneriyorum. Tabii ki mutlaka ders çalışın ve sınava hazırlanın. Fakat diğer önerileri de programınıza eklemeyi unutmayın.
Üçüncü önerim çalışma deneyimi edinin. Bu gerçekten önerilerimin içindeki en önemlisi. Çünkü çalışma deneyimi edinmeden nasıl bir kariyer istediğinize karar vermeniz mümkün değil. Puanınıza göre tercih yapabilirsiniz lisenin sonunda ama büyük bir ihtimalle memnun kalmayacak ve mutlu olmayacaksınız. Bu yüzden çalışma deneyimini kesinlikle edinmelisiniz. Çalışma deneyimi deyince aklımıza iki şey geliyor özellikle lisede. Birincisi staj. Staj, liseli bir öğrenci olarak farklı meslekleri ve alanları deneyimlememiz için aslında gerçekten çok önemli bir fırsat. Fakat pek çok şirket liseli öğrencilerin stajyer olmasını istemiyor. Peki bir liseli olarak nasıl staj bulunabilir? Size kısaca bundan bahsedeceğim. Staj bulma yöntemlerinden ilki en yakınınızdaki şirketlere ve en yakınınızdaki mesleklere gitmeniz olacaktır. Örneğin ailenizden birinin veya bir tanıdığınızın çalıştığı bir şirkette staj aramak, oradan bağlantı kurmak sizin için daha kolay olabilir. O yüzden ilk olarak en yakınınızda çalışabileceğiniz yerlere bakın. Staj bulmak için ikinci önerim staj etkinliklerini takip edin. Bazı şirketler ve bazı kurumlar kendi staj bulma etkinliklerini düzenliyorlar. Bunlar bazen tüm stajyer olmak isteyen öğrencilerin şirkete gidip şirketi gezdiği bir etkinlik de olabiliyor. Veya pek çok şirketin bir araya geldiği ve tek tek farklı gençlerle görüştükleri bir etkinlik de olabiliyor. Bu tür etkinlikleri internetten bulabilirsiniz ama senenin belirli dönemlerinde yapılıyor ve gerçekten talep çok fazla olabiliyor. O yüzden olabildiğince takip etmeye ve kaçırmamaya çalışın. Son olarak da çalışmak istediğiniz şirkette çalışan birini bulup, e, mümkünse stajyer alımı yapan birini bulup ona e, C V'nizi göndererek, mail atarak, neden staj yapmak istediğinizi açıklayarak da e, onlarla bağlantı kurabilirsiniz. Onlarla bu şekilde iletişim kurarsanız ve neden istediğinizi gerçekten açıklayabilirseniz isteğinizden etkileneceklerini ve size olumlu cevap vereceklerini düşünüyorum. Çalışma deneyiminin ikinci türü de aslında para kazanacağınız herhangi bir iş yapmak. Bu bence stajdan bile daha değerli. Çünkü stajdan birazcık daha zor. Aslında para kazanmanın ne kadar zor olduğunu ve ne kadar emek gerektirdiğini anlayabilmek için bir işte çalışıp yazın para kazanmak gerçekten sizin için çok kıymetli olacaktır diye düşünüyorum. Bu garsonluk yapmak olabilir, bir fast food şirketinde çalışmak olabilir, çevrenizdeki küçük bir işletmede çalışmak olabilir, ailenizden birilerine yardım etmek olabilir. Ne tür bir iş olursa olsun emek vermenin ve sonunda bir para almanın nasıl hissettirdiğini lisede deneyimlemenizin meslek seçiminiz konusunda da size çok fazla şey öğreteceğine eminim. Ve tabii ki ilk kez kendi paranızı kazanmanın mutluluğu da çok farklı olabilir.
Dördüncü önerim dil öğrenmek. Yeni bir dil öğrenmek veya var olan bir dilinizi geliştirmek aslında gerçekten çok kolay ve bunun için para harcamaya da ihtiyacınız yok. Bunun için istekli olmanız yeterli. Kendi başınıza bir dili nasıl öğrenebileceğiniz ve benim bunu nasıl yaptığım hakkında bir video hazırladık ve bunu da çok yakında sizlerle paylaşacağız. Abone olursanız bu videoyu da kaçırmazsınız. Beşinci önerim okuyun. Okumak gerçekten artık e, keyfi olarak yapabileceğiniz bir şey değil. Bu noktada kendinizi geliştirmek için ne olursa olsun bir okuma alışkanlığı edinmeniz şart. Çünkü bunu yaparsanız sürekli kendini geliştiren bir birey olursunuz ve yalnızca okulda değil, kariyerinizde de daima yükselmeye devam edersiniz. Kitapların yanında dergiler, makaleler, düşünce yazıları da mutlaka okumalısınız. Olabildiğince farklı alanlarda kendinizi entelektüel olarak geliştirirseniz bu hayatınızın her alanında size çok büyük başarı getirecektir. Ayrıca okumak başarılı pek çok insanın günlük alışkanlıklarının içinde var. İnternetten bunun hakkında daha fazla okuyabilir ve bu başarılı insanların hangi kitapları önerdiklerine de bakabilirsiniz. Altıncı önerim genel kültürünüzü geliştirin. Artık kendi fikirleri olan bir bireysiniz lisede olduğunuz için ve bu yüzden haberleri bilmeli, dünyada neler olduğunun farkında olmalısınız. Bunun için yalnızca Türkçe kaynaklar ve Türkçe haberler değil, mümkünse yabancı dildeki kaynakları, İngilizce haberleri de okuyabilirsiniz. Bu da size daha farklı perspektiflerden bakabilme şansı sunacaktır. Genel kültür deyince tabii ki filmler ve belgeseller de akla geliyor. Daha önce tahmin bile edemediğiniz hayatlar hakkında pek çok şey öğrenebilirsiniz bu medyalar sayesinde. Buna ek olarak artık felsefe hakkında da bir şeyler öğrenmeniz sizin düşünce dünyanızı gerçekten çok zenginleştirecektir. Filozofların neler düşündüğünü, nasıl hayatlar yaşadığını bilmek sizin kim olduğunuzu, ne düşündüğünüzü fark etmenizi de kolaylaştıracaktır. Bu yüzden mümkünse YouTube'dan veya kitaplardan felsefe hakkında daha fazla şey öğrenip, hatta birbirinizle tartışıp kendinizi keşfedin. Yedinci önerim gezin. Gezmek dediğimizde aslında pek çoğumuz yurt dışına gitmek veya başka şehirlere gitmeyi anlıyoruz. Aslında gezmek kendi bulunduğumuz şehirde başlamalı bence. Kendi şehrinizi tam olarak tanımalısınız şu an bulunduğunuz yaşta. Böylece gelecekte başka yerlere giderseniz bile nereden geldiğinizi hep çok iyi biliyor olacaksınız. Bulunduğunuz şehirdeki müzeleri, tarihi yerleri ve hatta bütün sokaklarını gezin. O şehri mümkünse avucunuzun içi gibi bilin. Böylece yaşadığınız şehri tanıyın. Nereden geldiğinizi bilirseniz kim olduğunuzu da bilirsiniz.
Kendi şehrinizi tanıdıktan sonra başka şehirleri tanımak için oralara da gidebilirsiniz. Ben kesinlikle lisedeki öğrencilerin ve üniversitedeki öğrencilerin de Türkiye'nin pek çok yerine gitmiş olması gerektiğini ve Türkiye'yi iyi tanıması gerektiğini düşünüyorum. Gezerek öğreneceğiniz bilgiler size pek çok şey katacak. Gezdiğiniz farklı yerlerdeki insanlarla sosyal iletişiminiz, gittiğiniz müzelerden öğrendikleriniz sizin kişiliğinizi gerçekten çok zenginleştirecek. Sekizinci önerim spor yapın. Artık vücudumuza bakmama gibi bir şansımız yok. Gitgide büyüyoruz ve bu süreçte spor yaparak sağlığımızı korumak bizim için çok önemli. Buna ek olarak sağlıklı beslenmek de gerçekten çok önemli. Artık kendi sağlığımızın sorumluluğunu almalıyız. Ayrıca spor yapmak bahsettiğim diğer önerileri gerçekleştirmek için size ciddi bir enerji ve motivasyon da sağlayacaktır. Bu yüzden ne olursa olsun yaz tatilinize bir sporu mutlaka ekleyin. Ayrıca bu dönemde bir spora başlamak ve bunu üç ay boyunca sürdürmek bunu sizin bir alışkanlığınız haline getirip ömür boyu yapmanızı da sağlayabilir. Böylece hayatınız boyunca sağlıklı bir birey olabilirsiniz. Hatta bu spor rutininizi arkadaşlarınızla da paylaşmak sizin sosyal hayatınızı da canlandıracaktır. Dokuzuncu ve son önerim sosyalleşin. Artık liselisiniz ve bu dönemde kazandığınız, hayatınız boyunca koruduğunuz dostluklarınız sizin en büyük zenginliğiniz olacak. Ayrıca arkadaşlarınızla zaman geçirmek yalnızca iyi hissetmenizi ve eğlenmenizi sağlamayacak. Sosyal becerilerinizi ve iletişiminizi de çok güçlendirecek. Fakat arkadaşlarınızla bir araya gelirken beş kişi kuralını mutlaka aklınızda tutmalısınız. Bu kurala göre siz çevrenizdeki en yakın beş kişinin ortalamasısınız. Eğer çevrenizdeki insanlar tembelse siz de zaman içinde onlara benzeyecek, onlar gibi olacaksınız. Eğer çevrenizdeki insanlar çalışkansa siz de öyle olacaksınız. Çevrenizdeki insanlar sosyalse siz de sosyal olacaksınız. Çevrenizdeki insanlar sorun çözücüyse siz de öyle olacaksınız. Bu yüzden en yakınınızda kim olduğuna, bu beş kişiye çok dikkat edin. Ayrıca sosyalleşme konusunda yalnızca gençlerin değil, yetişkinlerin de göz ardı ettiği çok önemli bir nokta var. Sosyal medya. Sosyal medyada paylaştıklarınıza dikkat edin. Sizin kişiliğinizle gerçekten ilişkili mi? Bir başkasına zarar veriyor musunuz? Gerçekten olmak istediğiniz gibi mi görünüyorsunuz? Bunlar aslında gerçekten çok önemli ve çok değerli şeyler. Çünkü artık günlük hayattaki iletişimimizin bir kısmı sosyal medyaya taşındı. Ve bu yüzden sosyal medyada kim olduğunuz da çok önemli. Paylaştığım önerilerimi faydalı bulduysanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece sizin için daha fazla bu tür içerik üretebiliriz. Ayrıca kendi yaz planınızı veya aklınıza takılan soruları da yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Gelecekteki videolarımızı kaçırmamak için de lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.